Bu makale sizlere Ketebe Yayınları sponsorluğunda sunuluyor. İsyanlar çağında demokrasi meseleleri. Ergün Yıldırım. İsyanlar çağından geçiyoruz. Etnik isyanlar, mezhebi isyanlar, cinsiyetçi isyanlar ve kampüs isyanları. Orta Doğu'da uzun süredir devam ediyor. El-Kaide, Nusra, IŞİD, P K K gibi birçok terör grubu ve değişik topluluklar bu isyanlara katılıyor. A B D'de Wall Street işgali ve Çay Partisi isyanları yaşandı. Fransa'da bin dokuz yüz doksan yılında gettolarda Müslüman azınlık gençler isyan etti. Sarı yelekliler hala devam ediyor. Sokak siyaseti klasik manada demokratik bir gösteri olarak yürümüyor. Sokaklarda ve meydanlarda yapılan barışçıl gösteriler azalıyor. Bunların yerine her çeşit isyan gösterileri doğuyor. Irak'ta bunu defalarca yaşadık. Hatta Türkiye'de H D P'nin çağrılarıyla yapılan eylemlerde ve Gezi olaylarında gördük. Demokratik gösterilerden isyan gösterilerine geçiyoruz. Bunlar demokrasi aracılığıyla demokrasiyi yok etme teşebbüsleri. Kitleler, kalabalıklar ve çeşitli politik çevreler demokratik haklarını demokrasiyi yok etmek için kullanıyor. Bundan dolayı demokrasiler büyük bir tehdit altında. Meclisleri, çoğulcu yönleri, insan hakları, hukuk devleti özellikleri, özgür muhalefet ve seçimler bambaşka bir biçime bürünmeye başlıyor. Siyasal kitleler, rasyonel düşünen ve davranan vatandaş bireyler olmaktan çıkıyorlar, kalabalıklaşıyorlar. Politik özne kimlikleri kalabalığın içinde kayboluyor. Düşünme, akıl, birey ve sağduyu ortadan kalkıyor. Kolektivizm, post-Sovyetik tarzıyla ortaya çıkıyor. Komünizm ideolojisi yerine milliyetçilik ve mezhepçilik ideolojileri yükseliyor. Ekonomik sorunların nedeni ekonomide görülmüyor. Bunun yerine dış güçler, karşı mezhepler, karşı milletler ve küresel güçler görülüyor. Ekonomik sorunları yaşayan kitleler tehdidi dinden, milliyetçilikten ve dış güçlerden kaynaklandığını düşünüyorlar. A B D'de proletarya sınıfından bahsediyor sosyologlar. Birkaç işte çalışmak zorunda kalan, kapanan fabrikalarla işlerini kaybeden, akan göçmenlerle beraber işlerini onlara kaptıran yeni bir sınıf. Bunlar bu ekonomik dönüşüm sonucunda yaşanan trajediden kurtuluşu A B D milliyetçiliği ve Hristiyan Siyonizminde buluyorlar. Trump'ı kendilerini temsil eden bir siyasetçi görüyorlar. Trump da yerleşik siyasal gelenekler içinden gelen biri değil. Bu nedenle demokratik düşünce ve teamüllerden çok bu sınıfın isyan, kızgınlık ve taleplerini temsil eden bir sosyolojiyle bütünleşiyor. Şimdiye kadar kendi dünyası dışında isyan hareketlerini de siyasal araç olarak kullanmaktan çekinmeyen A B D siyaseti yepyeni bir durumla karşılaştı. İsyan çağının kendisine çarpan sert dalgaları. A B D Kongresi'nin basılması tam da isyanlar çağındaki şiddetin ve öngörülmez tehdidin boyutlarını ortaya koyuyor.
Kongrede başında boynuz, çıplak beden ve beden üzerine çizilen figür isyancı kişiliği simgeler. Hiçbir normu tanımamak, hiçbir teamülü önemsememek ve yıkmak. Demokratik kurallar, haklar, rekabet, saygınlık umurlarında değil. Çünkü onlar Hristiyan Siyonizmine ve Amerikan milliyetçiliğinin ırkçılığına inanıyorlar. Bunun dışında kalan her siyaseti tehdit görüyorlar. Tehdit gördüklerine de isyan ediyorlar. Demokrasi içinde yer almakla ehlileşmeyen ve demokrasiyi salt araç gören bir zihni tutulmaya sahipler. İktidarı yeni bir kadroya veya çevreye bırakmak istemiyorlar. Negatif Amerikan aidiyeti oluşturmuşlar. Yani A B D sadece onların ve A B D için en iyisini onlar biliyor. Sosyolog Castells, küresel dünyayı ağ toplumu teziyle açıklıyor. İsyan ve Umut Ağları adlı çalışmasıyla ağların nasıl da isyanlara katkı sağladığını gösteriyor. Yine cihadi hareketler üzerine çalışan Hegghammer'ın editörlüğünde hazırlanan Cihat Kültürü kitabı, isyan hareketleri dediğim IŞİD'in ağları nasıl da etkili bir biçimde kullandığını gösteriyor. Teknolojik ağlar isyan ideolojisini, haberlerini, örgütlenmesini ve propagandasını etkin bir biçimde yapıyor. Trump'ın seçim çalışmasında bir kadın vaizenin defalarca saldır, saldır, saldır diyen konuşmasının ağlardaki dolaşımını gördük. Hristiyan Siyonizmi şiddet propagandasının demokratik seçimlerde kullanıldığı bir dildi. Soru şurada kilitleniyor. Demokrasiyi kendisi yok edecek bir siyasete, yola ve demokratik yarışa izin verir mi? A B D'de izin vermedi. Twitter başta olmak üzere bütün teknoloji ağları Trump'ın şiddeti teşvik ettiği gerekçesiyle onun kalabalıkları bu araçlarla harekete geçirmesine engel oldular. Elbette bu demokraside yeni bir olguya ve soruna işaret ediyor. Teknolojilerin iktidar etme güçleri. Demokrasiden yana olmayan teknoloji şirketlerini veya ağlarını düşünelim. Sorun çok farklı bir mecraya akar. Ama A B D örneğinde demokrasinin kalabalıkların isyanlarıyla meclisi basmak bir isyandır, yerinden edilmesine izin verilmedi. Dünyanın en büyük güçlerinden olan bir ülkede, demokrasiyi sağlam tutan bir ülkede meclis basılıyor ve insanlar ölüyor. Demokrasinin isyanlar çağında yaşadığı köklü sorunlardır bunlar. Mezhepçi, ırkçı ve devletle özdeşleşerek iktidarı bırakmaya direnen siyasetler, demokrasinin isyanlar çağındaki yeni meseleleridir. Bu makale sizlere Ketebe Yayınları sponsorluğunda sunuldu. Ergün Yıldırım.